Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dutları dalından toplayıp reçel yapacağım. O kadar güzel ki size anlatamam. Tam da mevsimi. Burası arkadaşlar Muğla'nın Ortaca ilçesi. Akrabalarımızın bahçesi. Bu ağaç o kadar güzel olmuş ki şu güzelliği mutlaka görmenizi istedim. Bu sene dut yılı olmuş arkadaşlar. Biz bunun reçelini çok seviyoruz arkadaşlar. Daha önce de dut reçeli videom vardı. Bundan iki sene önce paylaştım. Onu da on binler izledi. Toplayabildiğim kadar toplayacağım. Yaprağı yok ağacın. Sadece meyvesi var. Şuna bakar mısınız? Yol kenarında bir ağaç arkadaşlar bu. Bu kadar büyük arkadaşlar. Bakırımı dolduruncaya kadar toplayacağım arkadaşlar. Arkadaşımın bahçesinden topladığım kara dutları reçel yapacağım. Bunun reçeli çok güzel oluyor. Aynı zamanda sağlık ve şifa deposu bir meyve bu. Ağız yaralarına, aflara birebir diyebilirim. C vitamini yönünden de çok zengin bir meyve. Meyvenin rengi elimi boyadığı için eldiven giydim. Giymeden de yapabilirsiniz. Birkaç yıkamada da boyası çıkacaktır. Meyvem çok fazla ezilmemesi için önceden bol suyla yıkadım. Dutlarımın saplarını dibinden kesiyorum arkadaşlar. Daha güzel ve gösterişli oluyor. Bu sapları kesmezsek yerken ağzımıza geliyor. Saplarını aldıktan sonra da yıkama işlemi yapabilirsiniz. Bu meyvenin reçelini dolabınızın bir köşesinde yaz kış mutlaka bulundurun. Eğer diş eti rahatsızlığı ve ağız yarası rahatsızlığı gibi bir durumla karşılaşırsanız bundan sabahları birer tatlı kaşığı alırsanız çok faydasını göreceksiniz. Meyvelerim de bu arada çok güzel. Bakar mısınız? Üzüm gibi meyveler. Tadı hafif ekşimtırak arkadaşlar. Daha tam kızarmamış ama mayhoş olan reçeller de gayet güzel ve lezzetli oluyor. İçinde kötü olanlar var. Onları da ayıklıyorum. Çöplerini mutlaka alalım arkadaşlar. Zaten reçelimizde çöp kalıntısı olursa görüntü de hiç güzel olmuyor. Bu reçel bir sene iki sene kalsa hiç özelliğini kaybetmeden kavanozda kalıyor. Dut bulursanız mutlaka deneyin derim.
Bütün dutlarımın kötü olanlarını ve çöplerini ayırdım. Şimdi bunları tencereme alıyorum. bir kilo dut için iki yüz gramlık bardakla beş bardak şeker koyacağım. Şekerim zaten ölçülüydü. Tekrar sizin önünüzde de ölçmek istedim. Bu da beşinci bardağım. Çok fazla şuruplu istemiyorsanız dört bardak da koyabilirsiniz. Şekerin meyvelerime nüfuz etmesi için sallıyorum. Kapağını kapatıyorum. Sulanması için en az üç dört saat böyle bekleteceğim. Akşamdan yapıp buzdolabına koyarsanız sabaha kadar da çok güzel sulanacaklardır. Sularını salması için aşağı yukarı dört saattir beklettiğim karadutlarım bayağı sulanmışlar. Siz bu işlemi akşamdan da yapabilirsiniz. Eğer aceleniz de varsa içerisine bir çay bardağı kadar su koyarak da pişirebilirsiniz. Suyunu da göstermek istiyorum. Bayağı da sulanmışlar. Artık ben bunu ocağa alabilirim. Tenceremi ocağa aldım. Reçelimin şurubu hızlıca erimesi için ocağın altını da açtım. Şekerlerim de çözülmeye başladı. Orta kısım bir tık üstünde dutlarım dağılmaması için kenarlardan yavaş yavaş hareket ettiriyorum. Dibindeki şekerlerin tümden erimesini sağlıyorum. Şekeri tümden eridi. Kaynamaya başladı. Aynı zamanda köpükler de oluşmaya başladı. Çok köpük oluşmaması için bir çay kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Hem parlaklık sağlıyor hem de reçelimizin köpük yapmasını engelliyor. Ocağımı ortanın bir tık üstüne alacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, tereyağını koyunca köpükler de dağıldı. Eğer üzerinde köpük oluşursa da kepçe yardımıyla alacağım. Ocağımın ateşini ortanın bir tık üstüne alıyorum. Bu şekilde reçelimi kaynamaya bıraktım. Reçelimiz çok güzel kaynamaya başladı. Meyveler bütün sularını da saldılar. Şurubum yoğunlaşıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Ara ara kontrol ediyorum. on beş dakikadır kaynıyor. Tereyağını koyduktan sonra da üzerinde hiç köpük de oluşmadı. Köpüğünü de almadım. Suyuna da bakıyorum. Henüz suyu yoğunlaşmamış. Kaynamaya devam edecek.
Reçelim kırk dakikadır kaynıyor. Bayağı da evimizi reçel kokusu sarmaya başladı. Gözenekler büyüdükçe reçelimizin yoğunluğu da artacaktır. Bir miktar alarak tabağıma koyacağım ve kıvamını kontrol edeceğim. Bayağı da yoğunlaşmış arkadaşlar. Bir miktar koyduktan sonra parmağımızla çizik atıyoruz. Kapanmazsa reçelimiz olmuş demektir. Bu bayağı yoğunlaşmış. Şimdi buna ben yarım çay kaşığı kadar limon tuzu koyuyorum. Bu da reçelimizin şekerlenmesini önlüyor. Aynı zamanda da reçelimize parlaklık veriyor. Limon tuzunu da koyduktan sonra beş dakika kadar kaynattığım reçelimin son halini size gösteriyorum. Bu şurubu buzluğa koyarak biraz ılımasını ve o zaman da kıvamını kontrol etmek istiyorum. Ilımaya bıraktığım reçelimin ılımış hali bu. Daha soğuduğunda daha da yoğunlaşacaktır. Artık ocağımın altını kapatacağım. Kıvamı da çok güzel oldu. Elimde üç yüz elli gramlık kavanozlar var. Bunları yıkadıktan sonra da kaynar sudan geçirdim. Kapaklarım var. Bunları da kaynar sudan geçirdim. Hemen tüketmek istemiyorsanız kavanozlarınıza kaynar kaynar doldurarak iki sene bile kalsa hiç özelliğini kaybetmeyen reçellerimiz olacaktır. Kıvamı da çok güzel görünüyor arkadaşlar. Dut reçellerinin çekirdekleri reçelin üzerine çıkıyordu. Nedense dutlarımda çekirdek de çıkmadı. Çok güzel oldular. Şuradan da görmenizi istiyorum. Üçüncü kavanozumu da dolduruyorum. Üç tane üç yüz elli gramlık kavanozum oldu. Kapaklarını kaynar kaynar kapatacağım. Elimi yakıyor arkadaşlar. Çok kaynar. Hava almaması için iyi sıkıyorum. Vakumlanması için üzerini örtüyorum. En az üç saat kadar soğumaya bırakıyorum. üç dört saattir beklettiğim soğuyan reçellerimin görüyorsunuz arkadaşlar. Kapakları gayet sıkı sıkı tutmuşlar. Bozulmadan en az iki sene kalabilirler. Şimdi bunlardan bir tanesini açarak kıvamını da size göstermek istiyorum. Vakumlu olduğu için bıçağın ucuyla esneterek açıyorum.
Arkadaşlar kıvamını da görün istiyorum. Bir saat gibi bir sürede rengiyle ve kıvamıyla harika bir reçel oldu. Siyah dutlardan bulursanız mutlaka bu reçeli yaparak dolabınızın bir köşesinde bulundurun arkadaşlar. Çok sağlıklı ve şifa deposu reçellerden birisi diyebilirim. Bu kavanozlarımı da güneş almayan serin bir yerde saklayacağım. Kapağını açtıktan sonra da buzdolabına koymamız gerekiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.